T K D K IPARD üç dokuzuncu başvuru çağrı ilanı yayınlandı. Tarım ve hayvancılık alanındaki yatırımların yüzde altmış ila yetmiş beş oranında hibe desteği sağlanacak. Gelin şimdi dilerseniz video detaylarına geçelim. Ama öncesinde bu video tarafsız gönüllü üretici bilgilendirme platformu hayçep tarafından hazırlanmıştır. Bu videomuzda uygun olan harcamalar ve uygun olmayan harcamaları sizler için listeleyeceğiz. Bilmeyenler için hızlı, basit ve sade bir özet geçmek gerekirse hibe ile ağıl ahır yapabilir, malzeme, ekipman alabilirsiniz. Peki hibe ile ne yapamazsınız? Canlı hayvan alamazsınız. Yine kendi yürür tarım makineleri destek kapsamında değildir. Hibe ile neler yapılabilir? Yani uygun harcamalar nelerdir? Makine ekipman alımı, yapım işleri, hizmet alımı, genel harcamalar ve görünürlük harcamaları destek tutarının belirlenmesine esas olacak uygun harcamalardır. Uygun harcamalar dört harcama alanı başlığı altında toplanmaktadır. Makine ekipman alımı. Uygun harcamalar listesinde detaylandırılan, satın alımı yapılacak malzeme, makine, ekipman gibi alımlar, uygun harcamalar listesinde belirtilen yazılımlar da dahil, bilişim teknolojileri ve özel teknolojik ekipman gibi alımlar bu tedbir için uygun harcamalardır. Sıradaki videomuzda alınabilecek makine ve ekipmanların listesini sizlerle paylaşmayı planlamaktayız. Dilerseniz siz de T K D K resmi web sitesinden teyit edebilirsiniz. Yapım işleri, uygun harcamalar listesinde detaylandırılan taşınmazların inşası, genişletilmesi, modernizasyonu bu tedbir için uygun harcamalardır. Hizmet alımları, genel harcamalar. Yatırım bütçesi içerisinde yer alan bilgisayar yazılımı da dahil olmak üzere makine, ekipman alımı ve yapım işleri uygun harcamalar toplamının en fazla yüzde onuna karşılık gelen mimarlık, mühendislik ve diğer danışmanlık ücretleri, ödeme talep paketi hazırlama bedeli, fizibilite çalışmaları ile yine söz konusu yüzde onluk tutara dahil olmak üzere makine, ekipman alımı ve yapım işleri uygun harcamaları toplamının en fazla yüzde beşine karşılık gelen altı bin avroyu aşmayan iş planı hazırlığı, teknik proje ve fizibilite hazırlığı dahil ile ilgili alımlar bu alt tedbir için uygun harcamalardır. Görünürlük. Görünürlük giderleri Avrupa Birliği finansmanı ve Türkiye Cumhuriyeti eş finansmanının rolünü vurgulamak amacıyla yatırımın bütçesine dahil edilmeli ve iş planında gösterilmelidir. Toplam uygun harcama tutarının en fazla yüzde biri oranında görünürlük gideri ayrılabilir ve görünürlük rehberine uygun olacak şekilde poster, levha, pano, etiket harcama bütçesine dahil edilebilir.
Hizmet alımları ve görünürlük harcamalarına ilişkin ödeme talebi yatırımın taksitlendirilmesi durumunda son taksitte sunulmalıdır. Sektörlere özel uygun harcamalar. Süt, kapalı, açık ve yarı açık ahılların, ağılların inşası, genişletilmesi ve modernizasyonu, süt sağım ve depolama odaları, depo binaları, makine garajları ile sınırlı olmak kaydıyla diğer tarımsal binaların inşası ve veya yenilenmesi. Sadece mera yönetimi için çit ve kapıların inşası. Silaj muamele, çiftlik hayvan yemi hazırlama, muamele, dağıtma ve depolama sistemleri için makine ekipman alımı, sağım odası tesisatı, süt soğutma ve depolama ekipmanları, çiftlik içi süt nakil ekipmanları. Atık ve atık su işleme tesis sistemlerinin kurulması, gübre depolama ve arıtma tesis sistemlerinin kurulması, gübrenin araziye uygulanmasına yönelik yatırımlar, yenilenebilir enerji üretimine yönelik yatırımlar, hayvan taşıma sistemleri ile ilgili tesislerin kurulması, makine ve ekipmanların satın alınması, örneğin tartı, dezenfeksiyon gibi. Öz tüketim ve atık yönetimine yönelik yenilenebilir enerji üretimi de dahil olmak üzere inşaat işleri ve makine ekipman alımı ile döngüsel ekonomi tipi yatırımlar. Motorlu araçlar hariç Ek on birde listelenen yem bitkilerinin üretimine yönelik makine ve ekipman alımı, otomatik sulama sistemlerinin kurulması, bilişim teknolojileri ve yazılım da dahil olmak üzere özel teknolojik makine ve ekipmanın satın alınması, sürü yönetimi, süt kaydı, genel çiftlik yönetimi gibi uygulamalar. Tarımsal işletmelerin faaliyetlerini duyurmak amacıyla web sitenin kurulması ve sürdürülmesi. Kırmızı et, ahırların, ağılların inşaatı, genişletilmesi ve modernizasyonu, depo binaları ve makine garajlarının inşası veya yenilenmesi. Silaj muamele, çiftlik hayvanı yemi hazırlama, muamele, dağıtma ve depolama sistemleri için makine, ekipman alımı, kanatlı kümesleri ve hayvan barınaklarının inşaatı, genişletilmesi ve modernizasyonu, depo binaları ve makine garajlarının inşası ve yenilenmesi, kanatların biyolojik güvenliğine yönelik kapı ve çitlerin kuş gribine yönelik inşası. iki bin yedi slash kırk üç E C sayılı direktif altında belirtilen otomatik yemleme ve içme suyu, sulama, ısıtma ve havalandırma ekipmanı, enerji tasarrufu sağlayan ekipmanlar da dahil olmak üzere çevresel otomatik kontrol sistemleri, gübre ve atık yönetimi, depolama ve işleme tesisi yatırımları, tartma ve sağlık kontrolü için spesifik ekipman alımı, motorlu taşıtlar hariç olmak üzere hayvan refahına ilişkin Avrupa Birliği standartlarıyla uyumlu nakliye ekipmanı ile ilgili makine ve ekipman alımı, bilişim teknolojileri ve yazılım da dahil olmak üzere özel teknolojik ekipmanın satın alınması, sürü yönetimi, hayvan kaydı, genel çiftlik yönetimi gibi uygulamalar.
Yumurta tavuklar için kafes sistemleri, motorlu araçlar hariç ek on birde listelenen yem bitkilerinin üretimine yönelik makine ve ekipman alımları, motorlu taşıtlar hariç yumurtaların toplanması, ayrılması, taşınması ve paketlenmesine yönelik makine ve ekipman alımı, öz tüketim ve atık yönetimine yönelik yenilenebilir enerji üretimi de dahil olmak üzere inşaat işleri ve makine ve ekipman alımı ile ilgili döngüsel ekonomik tipi yatırımlar, tarımsal işletmelerin faaliyetlerini duyurmak amacıyla web sitelerin kurulması ve sürdürülmesi. Şimdi dilerseniz gelin bir de uygun olmayan harcamaları inceleyelim. Arazi ve mevcut binaların satın alınması, ikinci el makine ve ekipman alımları, canlı hayvan alımı, tüm vergiler, işletme giderleri, bakım ve amortisman giderleri, sigorta giderleri, her türlü kira giderleri, kiralayanın marjı, faizinin yeniden finansman maliyetleri, işletme giderleri ve sigorta masrafları gibi kira satın alma ile bağlantılı maliyetler, banka ücretleri, teminat masrafları ve benzeri ücretler, döviz T L ile ilgili dönüşüm masrafları, ücretleri ve kambiyo kayıpları, para cezaları, mali cezalar ve dava masrafları, yararlanıcı tarafından yapılan ayni katkılar. Uygun harcamalar bölümünde belirtilen uygun harcamalar dışındaki diğer tüm harcamalar destek kapsamına dahil edilmemektedir. Konu ile ilgili merak ettiğiniz konuları yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sıradaki videomuzda merak ettiğiniz konulara da yer vereceğiz. Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz bizleri takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Buzağı malak desteklemeleri başvuruları bir Eylül iki bin yirmi beş tarihinden itibaren başlıyor. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için il ilçe tarım müdürlüğünüz ile iletişime geçebilirsiniz. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan gelişmelerden, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz bizleri takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.